Laptoplarınızın ısınmasını önlemek ve boynunuzu boyun fıtığı olmaktan kurtarmaya yarayacak bir laptop standından bahsedeceğim. Şöyle bir kılıfı var. Kılıfı sayesinde laptopunuzu çizmiyor. Standımız bu şekilde alüminyum alaşımlıdır. Oldukça sağlam. Markası Trilogic. Ee, ben bunu yakın zamanda aldım. Direkt şu şekilde açıyorsunuz ve burada da gördüğünüz gibi yedi kademesi var. Bakış açınıza göre kademesini düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Laptopu koyduğunuzda ve laptopun kaymaması için burada silikon altlıklar var. Daha yüksek kullanmak isterseniz de bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Kullanımına geçmeden önce herkesin çok sık düştüğü bir hatadan bahsedeceğim. Benim kullanmış olduğum laptop Dell Vostro elli dört altmış sekiz ve benim laptopumun fanları aşağıda. Gördüğünüz gibi benim laptopum normal şartlarda ısınmıyor. Ta ki çok büyük performanslı işler yapana kadar ya da çok uzun süre performanslı, yüksek performansla çalıştırana kadar ve şu an gördüğünüz üzere fanlar aşağıda kaldı. Fanlar aşağıda kaldığı için benim laptopum otomatikman ısınıyor. Isınmamasını beklemek saçmalık olur. Yan tarafta, yani daha doğrusu her iki tarafta da herhangi bir fan çıkışı yok. Arkada yok ve sadece aşağıda. Bu laptopun ısınması gayet normal. Burada düştüğümüz yanılgı şu. Normalde eğer laptopun çok ısınıyorsa bunun altına ne yaparsın? Laptop soğutucu alırsın ama niye? Şöyle bir durum var. Birkaç tane laptop soğutucu kullandım. Aldığım laptop soğutucular şuraya denk geliyor. Benim laptop fanım burada. Ee, ve bu fanın olduğu kısım orada kapalı alana denk geliyor ve e, tamam soğutuyor mu? Soğutuyor ama yüzde onluk bir soğutma yapıyor. Benim işimi görmüyor. Şöyle bir durum var. Dell firması aşağı iki tane fan koyacak ve koyduğu fanın bu laptopa yetip yetmediğini bilmeyecek mi? İlla ki bilecek. Sonuçta bu cihaz bir performans cihazı ve performansının yüksek olması için ısısını düşük seviyede tutması lazım. Dell mühendisleri de illaki bunu düşünüyordur. Bakın ben bunu standa koyduğum an fanlar havada. Bu cihazın ısınma ihtimali şu an neredeyse yok. Yüksek performanslarda illa ısınacaktır ama laptopun kendi içinde bulunan fanı bunun soğuması için yeterli olacaktır. Çünkü bu mühendisler bu fanı bu laptopu soğutsun diye, yüksek performanslarda bile soğutsun diye koyduğu için laptopun kendi fanı buna yetecektir. Ekstra soğutucu alarak boşu boşuna yanınızda ağırlık yapmayın. Zaten o laptop soğutucuları da yanınızda taşıyamıyorsunuz. Bu benim kendi kullanmış olduğum laptopum. Bu da evime misafir geldiğinde ya da işte bir arkadaşım geldiğinde laptopun var mı işimi göreceğim dediğinde verdiğim laptopum evimde bulunuyor. Bakın arkadaşlar, Bu laptopun havalandırmalarını gösteriyorum. Bir tane burada var. Asla o soğutucuya denk gelmiyor ve benim laptopumun bu fanı gördüğünüz gibi laptopumun solunda havalandırmaları. Burada bir tane fan olduğunu düşünün. Laptop soğutucu koydum. Şu an sadece bu alanı soğutuyor. Soğutuyor mu? Soğutuyor. Kaç? yüzde bir, yüzde iki. Niye? Sadece kasayı soğutuyor. Şu an gördüğünüz sadece kasayı soğutuyor. Ama ben bunu koyduğum an buraya yan taraf açıldı. Asus firması illa düşünmüştür içindeki fanın bu laptopu soğutup soğutmayacağını. Bu laptopu yüksek performanslarda soğutacak bir fan var içinde. Ekstra soğutucu almanıza gerek yok. Bu cihazlar için, daha doğrusu laptoplar için kullanmanız gereken en doğru şey laptop standı. Burada bu yanılgıya düşmeyin. Bunun bilgisini vermek istedim. Gelelim standın kullanımına. Ben genelde standı ikinci seviyede kullanıyorum. Benim için yeterli oluyor. Şöyle göstereyim hemen. Ve tam göz hizama denk geliyor. Siz de bu standtan alırsanız göz hizanıza gelmesine dikkat edin. Ayrıca bunun illa bu model ya da bu marka olmasına gerek yok. Daha ucuzları da var. Ben bunu aldığımda yüz otuz lira falandı. Şu an yüz seksen lira civarında, alüminyum olduğu için ahşap ve plastik olanları var. Bu tamamen bütçenize kalmış bir şey. üç aşağı beş yukarı hepsi aynı işi görüyor. Şöyle göstereyim. Ön tarafta ufak bir çıkıntısı var. Kullanış için herhangi bir engel teşkil etmiyor. Kullanırken de çok rahat şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle çevireyim ben size. Dilerseniz daha da yükseltebiliyorsunuz. Şu an yedinci seviyede yükseklikte şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Rahatlıkla kullanıyorsunuz. Oldukça ergonomik bir tasarımı var. Kullanımı da kolay. Ben bunu hem iş yerimde hem de evde kullanıyorum. Sürekli laptop çantamda taşıyorum bunu. Laptopun ısınmasını da engelliyor. Ben laptopu genelde masada kullanıyorum. Kucağıma koyduğum zaman genelde ufak tefek şeyler, işte YouTube'dan video izlemek ya da birkaç siteye girmek gibi işlerde kullanıyorum. Ama e, Photoshop'ta tasarım yapmak ya da işte video montaj yapma işlerine girdiğim an masaya geçiyorum ve bu laptop standını kullanıyorum. Çünkü performans gerektiren işlerde laptopum ısınıyor. Isınmayan laptop yoktur. Bu nedenle ben bu laptop standını kullanıyorum ve öneriyorum. Şöyle katlayayım laptopumu. Az önce de söylediğim gibi oldukça ergonomik, kullanımı kolay. İşimiz bittiğinde şöyle kapatıyoruz. Ben özellikle alüminyum aldım. Biraz daha sağlam oluyor. Çok basit. Bu kadar arkadaşlar. Kullanıyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Ben hemen çantasına koyuyorum işim bittikten sonra. Ve laptopumla, laptop çantamla beraber taşıyorum. Gideceğim yerde eğer masa varsa orada kullanmak için.
Şöyle. Hem de eğer boyun fıtığı ve boyun düzleşmesinden şikayetçiyseniz laptopa şu şekilde bakamazsınız. Oturma açınızda başınız aşağıdaysa boyun fıtığı ya da boyun düzleşmesi çekeceksiniz ilerleyen dönemlerde. Bu stand sayesinde tam göz hizamda başım dikken monitöre bakabiliyorum. O yüzden ben bu laptop standını tavsiye ediyorum. Videoyu bitirmeden önce tekrar söylemek istiyorum. Laptop soğutucu yerine laptop standı alın. Hem daha kullanışlı hem de az önce anlattığım gibi daha faydalı, her yere de götürebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben hızlıca cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olmayı unutmayın.